Mutlu günler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Alone in the Dark oyununu bugün birlikte deneyimleyeceğiz. Oyunu PlayStation Pro'da oynuyoruz arkadaşlar. PlayStation beş versiyonu şu an deneyimlediğimiz versiyonu. İki gün önce. Ağır ve emin adımlarla konağa doğru ilerliyoruz. Bir çanta bıraktık ve koştuk. Niçin? Sert bir rüzgar. Ne oldu? <laughs> Pek, pek anlaşılacak bir durum değil. Rüzgar esti. Kağıt gibi bir şey geldi. Kapıyı havaya uçurdu. Alone in the Dark, Jack'in intikamı. Evet. Eyvah. Herif uyanıyor. Ne yapalım? Silahla mıhlayalım bence. Ya da dövüşelim mi? Dövüşelim arkadaşlar. Bakalım uyanmadan ne yapabileceğiz. Hı. Sağ kroşe, sağ kroşe, sağ kroşe. Yatırdık mı? Tekme attık. Adam yok oldu birden. Çok güzel. Thompson otomatik tüfeğini aldık. Bu da hafıza için sanırım olsa gerek. Eskiden biliyorsunuz arkadaşlar memory kartlarda ona benzer simgeler olurdu. Bu da ne? Çakmak mı? İçecek mi ne? İçki mi ne? Neyse. Tamam, itemleri de aldık. Resident Evil tarzı yönetim var arkadaşlar. Şu kapıdan mı girelim? Kare tuşuyla koşuyoruz. Oyun arkadaşlar PlayStation Plus Deluxe kataloğunda.
Deluxe aboneliğiniz varsa şayet sizler de deneyimleyebilirsiniz. Kataloglara eklendi. Geri dönmeye çalıştık sanırım. Aman Allah'ım. Kurşuna dizildik. Delik deşik ettiler karakterimizi. Kahramanımız knockout. Oo. Ne yapacaklar? Bizi gömecekler mi bir yere? Oo. Biz ciddi ciddi öldük. Oyun başa attı arkadaşlar. Save'lemediğimiz için. Yani save'leyecek bir durum da olmadı. Tekrar deneyimleyelim. Kolay modda. İki gün önce yine taksi bırakıyor. Şimdi çanta bırakıyoruz. Ağır ve emin adımlarla ilerledik. Çantayı bıraktık. Sakin adımlarla ilerliyoruz. Birden depar atmaya başladık. Güçlü yer, yeri göğü sarsarak. Esrarengiz bir rüzgar esiyor. Evet. Kağıt parçası ve kapı havaya uçuyor. Hmm. Acaba zaman ayarlı bir bomba mı vardı? O rüzgarın esmesi tesadüf mü oldu? Onu bilemedim. Jack'in intikamı. Hı, yerde baygın bir şekilde tekme atıyorum, kafa atıyorum, değmiyor şu an. Hı, bayılttık adamı. Bayılttık mı? Evet. Tamam. Yine eşyaları alıyoruz. Alone in the Dark serisinin bir remake çıktı yakın zamanda arkadaşlar, biliyorsunuz. Oyunda Türkçe dil desteği fa- yok ama yine de deneyimlemek istediğim oyunlar arasında yer arıyor, yer alıyor. Bu taraftan gitmiyoruz arkadaşlar bu sefer. Kesinlikle. Şimdi elimize, elimizde neler var bakalım. İçecek. Bu içki gibi bir şey. Sağlık veriyor sanırım. Remake'te de öyleydi. Aynen, sağlık yerine e, içki.
O manada o işe yarıyordu. Hafıza olsa gerek. Kayıt için. Save. Silahımız var. Tamam, altı patları alalım elimize. Hı, tamam. Yumrukla gitmeyelim çünkü karşımıza neler geleceğini bilmiyoruz. Derkota konağına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Sıktım. Ne yapıyor? O bize sıkıyor mu? Neden olmuyor? Bir saniye. Bayağı kurşuna dizildik. Thompson alalım. Yok, vurmuyor. Öleceğiz. Öleceğiz. Neden ateş etmiyor? Eyvah. Kevgire çevirdi adam bizi. Bir türlü vurmayı beceremedim. Kontrolleri eski olduğu için arkadaşlar bayağı zorluk çektim. Yani uzaktan adama isabet ettirdiğimi düşünüyordum fakat hiçbir şekilde isabet ettirememişim. Ne yapacağız acaba? Belki de bir yerlere saklanmamız lazım. Bir daha deneyeceğim. Buraları geçelim arkadaşlar hemen hızlıca. Tamam. Burada adamı döveceğiz. Kafa attık. Adam yerde. E, adam uyanmıyor bu sefer. Eşyaları... Heh, şimdi uyandı. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Hı. Öl artık. Öl, öl, öl. Çabuk hızlıca öl de itemleri alalım. Aman birkaç adım daha atarsak kurşuna dizileceğiz bu tarafta. Şimdi elimize ne alalım? Altı patlar alalım. Heh. Eyvah, çok boş ateş ettim ama.
Ateş etmeyi öğreneyim derken. Eyvah. Neden ateş etmiyor? Yakın dövüş tercihini yapacağım arkadaşlar. Beceremiyorum ya. Nerede hata yapıyorum acaba? Yani oyunun başında bile ilerleyemiyorsam <laughs> demek ki bu oyunu beceremiyorum. Ateş etmeyi de öğrendik aslında. Neden olmuyor? Neden olmuyor? Bilmiyorum. Tamam, buraya hızlıca geçelim. Hadi lütfen kalk. Lütfen. Lütfen kalk. Şimdi kalk. Gitmemiz gerekiyormuş demek ki. Uf, adam arkamı döndüm ve dönemiyorum. Hadi öl. Öl artık. Tamam. Vallahi. Şimdi ne yapacağım? Başka tuşları deniyorum. Yok. Geliyor. Kaçayım mı acaba? Şöyle açık alana çekeyim de ne yaptığımı göreyim diye düşünüyorum. Niye vurmuyor?
Ne? Adamlar toprak oldu. Hiç item item bırakmadılar. Hemen toprak oldular. Şimdi ş-, yedek mermimiz var mı? Reloaded yapalım. Bakalım dolmuş mu? Mermi sonsuz mu acaba? Yok, mermi yok ki. Drop ne? Yükselt mi? Yere mi bıraktık silahı? Hayır, neden bırakalım? Alsana. <laughs> Al şu silahı. <laughs> Alamadım bir türlü. Heh. Kontrollerde epey bir güçlük çekiyorum arkadaşlar. Zamanında mutlaka çok keyiflidir ama şu an biraz oynaması sıkıntılı. Maksat sizlerle onu, oyunu deneyimlemek. Daha konağa giremedim. Şurada adam mı var silahlı? Aynen. Ya göremiyorum ki. Göremiyorum. Yani konağa giremedim arkadaşlar. Rezalet. Utanç yani. Adamın yanına gidemiyorum. Yok, boşa ateş ediyor. Kesin öleceğim ya. Aha, adam arıza yaptı. Eyvah. Silah bitti. Saçmalama, koş adamın yanına. Göremiyorum ki. Silahta hiçbir şey yok. Tek atışlık hakkım var. Hiçbir şey göremiyorum.
Ateş etsem vurur mu acaba buradan? Bilmiyorum ki nereye doğru tam olarak isabet edecek. Şansımı deneyeceğim. Vurdu mu? Görmüyorum ben şu an nerede olduğumu göremiyorum arkadaşlar. Hani görsem adama dalacağım da. Hı. Gözünü seveyim adama vur ya. Yapamıyorum yani, göremiyorum. Göremediğim için sıkıntı arkadaşlar. Hiçbir şekilde göremiyorum. Adamı yumrukla bir silah milah bulsam şurada. Burada da adam var. Silahım da yok. Yumruk da vuramıyorum. Göremiyor. Görsem yumruk atacağım da boşa yumruk atıyorum göremediğim yerde. Öl artık ya, öl. Ölmedi. Vallahi ölmedi. Nihayet. Nihayet. Hiç item de bırakmadı. Vicdansız. Kolay modda oynuyorum ama oynayış mekanikleri zor olduğu için zor mod gibi zorlanıyorum. Zor moddaymış gibi zorlanıyorum. Buradan girebiliyor muyuz konağa? Hayır. Konağa giremiyorum.
He, şu sağlık vardı. Onu ben bir içeyim arkadaşlar müsaadenizle. on dört sağlığım var. Şu sağlığa basalım. Şimdi ne oldu? İçtik. Oh yarasın. Lık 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 lık. yirmi dört sağlığımız oldu. Sıkıntı. Silahta silahımızda mermi yok. Adamlar öldü. Hiç item bırakmadılar. Toprak oldular. Açsana kapıyı. Vuramıyorum ki. Silahım olsa belki kapıdan isabet ettireceğim de. Hı? Niye çıkmıyor buradan yukarı? Çıksana arkadaşım. Allah Allah. Buradan yerden mi gireceğiz? Şurada bir kapak var. Acaba? Ne oluyor? Uçuyor karakterimiz. Ne oldu? Uçtuk. Ne olduğunu anlayamadım. Göğe mi yükseliyoruz? Ne oldu ki? Ruhumuzu mu teslim ettik? Havaya uçtu birden adam. Allah Allah. Hayır, ölmüş de sanki böyle hani filmlerde olur ya arkadaşlar. Yukarı doğru ne aldık biz? Crank aldık. Göğe doğru yükselir ya arkadaşlar filmlerde işte bazı işte güya ne oldu? Hiç bir şey anlamadım arkadaşlar. Yanlışlıkla aşağı doğru mu ilerledim bilmiyorum. Hmm, Alone in the Dark iki Jack'in intikamı bu şekildeymiş arkadaşlar. Yani beceremedim açıkçası oynamayı. Mekanikleri çok eski olduğu içindir belki, bilmiyorum. Hani elimden geldiğince sizlere oyunu aktarmaya, anlatmaya çalıştım ama fakat pek pek fazla bir şey deneyimli, deneyimleyemedik gibi. Ama oyunun mekaniklerinin çok eski olduğunu, e, fotoğraflarla, aynı Resident Evil tarzı fotoğraflarla İlerlediğimiz için düşmanı bulmakta zorlandığımızı gördük. Bir de anlamsız bir şekilde en son göğe yükseldim. Sonra kanalizasyon gibi bir yere gittik. Orada nasıl öldüm ben de pek çıkaramadım. Oyunumuz bu şekildeymiş arkadaşlar. Ee, desteklemek adına videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ki sizin destekleriniz çok önemli. Videonun ön plana atılması, kanalın büyümesi açısından, benim moral motivasyonum açısından bir kişinin dahi desteği çok önemli arkadaşlar. Sakın ee, hani bir kişi bile atsa beğeni, atmasa ne olur tarzında eğer bir düşünceniz varsa aksine çok önemli olduğunu belirtmek isterim. Ee, benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalımda biliyorsunuz, bilmeyen arkadaşlarım için de tekrarlayayım. Full game oyunlar, e, yorumsuz ağırlıklı videolar çekiyorum tek parça. Zaman zaman yorumlu videolar da yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde klasikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım birçok videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.